Bir, iki, üç, dört, ritmi bozmayın.
Nasıl gidiyor Bay G? Aa, ben Curly. Şey, bakın ben Dorothy Williams dörtlüsünün yeni bateristi oldum ve turnemize bu gece Half Note'taki gösteriyle başlıyor.
Dorothy Williams'la bir kez sahne alabilsem mutlu bir adam olarak ölebilirdim.
Bugün şanslı gününüz.
Evet! Woohoo! Sana demiştim değil mi? Anlıyorsun değil mi? Ben... Oh, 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 affedersin. Yo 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 dinleyin. Bu gece sahnem var. Şimdi ölemem.
Şey, bu konuda pek söz hakkın olduğunu sanmıyorum.
Bedenime dönmek için tek yapmam gereken bu mu yani? Başardım. Döndüm. <laughs> Nasıl? Olamaz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kediye mi girdim? Bir dakika. Ben buradaysam o zaman benim...
Ne, nerede?
Benim bedenimdesin. Dur, dur, dur.
Sen kediye mi girdin?
O benim bedenim.
Bedenim var.
Neden benim bedenimdesin?
Hayır. Ah!
Kedi olmak istemiyorum. Kedileri sev.